sekize kadar sayıyorum müziği vermeden. Hazırsan dört, üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynen söndürmeye başla. Son iki, üç, dört, söndür, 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 söndür. Söndürürken sıranı bekle. Videoyu yaparken ne salakça bir şey demesinler. Hazır mısın? Evet, müziğimiz hazırsa aynı anda başlayacağım. Bir müzik denemesi için ver. Bir dakika. Bekle, bekle, bekle. Bak, bu müzikle başlayacağız. Şimdi al dört, üç, iki, bir diye başlıyorum. Işıkları söndür kanka. Kaç aylıksın oğlum? Bir kaldırma, kaldırma, kaldırma. Bak size göre en sol taraf. Hazır mısın? Telefonlarla başlıyoruz. Elimi lütfen izle. Senin hizandayken kaldır. Kameralar çekiyor. dört, üç, iki, bir. Söndür! Çıkar! Aynı anda söndürme, yavaş yavaş. Söndür yavaş yavaş. Bir kere daha. Çıkar! Dur, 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 dur. Al, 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 al.